Ah yok, zilli yok arkadaşlar. Ay ay ay, zilli yok. Zilli yok arkadaşlar burada. Bakalım. Flaşı açalım. Flaşı açtık. Evet. Evet. Yavruları gördük arkadaşlar. Yavruları gördük. Evet. Oy oy oy, tosunlara bakın arkadaşlar, tosunlara. Şu tosunlara bakın arkadaşlar. Ah, zilli geldi arkadaşlar. Zilli geldi arkadaşlar. Zilli geldi. Zilli geldi. Ha, geç kaldın zilli. Zilli geç kaldın kızım. Zilli aç, geç kaldın kızım. <coughs> Geç kaldın kızım. Yavrularını gördük senin. Senin yavrularını gördük kızım. Sen anne olmuşsun be kızım. <coughs> Ha? Sen anne olmuşsun kızım.